Bugün niçin bu otel odasındayım biliyor musunuz? Bütün örgütler bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek isteyen örgütler beni halka kötüleyip halkı üstüme kışkırtıyor. Halk da ucuz beleşçi kitlesi başımıza getirmedik bırakmıyor. Bakın gece yarısı kapıyı kilitledi. Adam beni tehdit ediyor. Erkek sen gel diyor. Senin orayla işin bitti diyor. Geriye dönük 4000 lira kira istiyor. Bir de bu ayınkini istiyor 4000 8000. Bir de yukarıya borcunuz var diyor. 50-60 bin lira neymiş? Çıktığım yeri yapıp komple dört dörtlük yapıp adama teslim edecekmiş. Adam ucuz beleşçi bir insan. Aklınca elimizdeki malzemeye gasp edecek. Diyor ben diyor borcuma karşılık da ne kadar malzemesi varsa ben elinden alacağım. Ben de ufak ufak biriktiriyorum. Allah rızası için bir şeyler yapayım bu devlete, bu millete bir şey olmaz. Devlet millet nerede lan? Böyle dümbüklere, pezevenklere, din düşmanlarına, vatan hainlerine niye imkan veriyor, bizi kurban olarak veriyor? Buradayım, vücudum komple sızı ve ağrıdan duramıyorum. Sinirden beni yolda tehdit ediyor, erkeksen gel diyor. Ben anahtarı değiştiriyorum diyor. Millet de orada. Bağırarak. Ondan sonra gitsem oradaki gençlerini, kendi çocuklarını kurban olarak önüme atacak. Olay ben size anlatayım. Olay nereden başladı? Hepsini anlatacağım. Akıllı uslu durun dedim. Adliyenin karşısına baktım güvenilir bir yer. Kiraya tuttuk. Adam baktım namaz kılıyor. Allahu Ekber dedi. İyi iyi dedim, temiz bir insan. Sonra kiraladık, aşağı indik. Bir baktım hışımla kara kuru bir şey geldi. Hortlak gibi bir adam aşağı indi. Bak hele dedi, sen de dedi yukarıda karı kız satarsan dedi. Seni yukarıdan aşağı atarım. Ben adım gibi biliyorum. Kim ne diyorsa kendisi odur. Pisliğini örtbas etmek için maskedir. Sonra o biri geldi, oğluymuş. Abi dedi yukarıda dedi fuhuş yaptılar dedi. Ne dedim? Vallahi dedi kötü şeyler yaptılar. Sonra bir faili meçhul cinayetler olayları çıktı. Ne dedim? Ondan sonra dedi bir adam dedi ölü bulun. Ne diyorsun sen dedim. Vallahi dedi. Sonra gittim dedim. Saniye Hanım burası çok olumsuz dedim. Burayı tutmasak iyi olur. İyi dedi, tutmuyor. Aradık, paranızı vereceğiz dedi. Emlakçı. Ondan sonra gittik, parayı vermedi. E dedi ben burayı kiraya vereyim. Yıllardan beri pisliğin içinde tutulmayan bir yer. Her zaman başımıza bu geliyor. Nedeni var ya, bu örgütler bütünü. Bu hakikati gizlediler. Biz bütün imkansızlıklar içerisinde bu ülkeye bir şey olmasın diye yaparken başımıza bir şey olmasın diye bir şeyler yaparken başımıza gelmedik kalmıyor. Neyse tuttuk. Yukarıya çıktık. Saniye baktı pisliğin içinde yıllardan beri tutulmamış adam, biri ölmüş orada. Meğersem yüklü miktarda elektrik borcu da varmış. Bize de söylemiyorlar. Adam dedi ki dedi burayı yaptır dedi.
E dedi ben yaptıramam. Dedim ben yaparım dedim. Kontratın parasını da almış. Dedi kiradan düşeriz. Yaptık bitirdik. Garip bir şey. Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabalarının oldu Mele Fikri. Bana 300 lira para göndermiş. Mustafa abi bizden para almaz Hasan. Bunu sen ver demiş. Onu cebimden aldı ora bittikten sonra. Cebimde kuruş yok. 3 gün aç kaldım. Şeker hastası yığıldım. Açlıktan az kaldı ölecektim. Kimse, benim de ahlam kimseyi tanımadım mı kimseye bir şey demiyorum. Ondan sonra annem çorba gönderdi. 100 lira. Onu da elimden aldılar mı? Ondan sonra iki kardeş Polat Alemdar'ın filmini seyreden herkes kendini Polat Alemdar zannediyor. Ondan sonra biri merdiven dairesinde duruyor, öbürü karşıma dikilmiş. Sen niye elektriği almıyorsun diyor, malzemeleri patır patır atıyor. Ben de seyrediyorum lan bunlar ne yapmaya çalışıyor? Oğlum bir nefes aldırın ya. Baktım pardösüyle öbürü geldi, arkasına silah takmış. Sen niye elektriği almıyorsun? Yarın elektriği alma da görelim. Lan meğersem bu yüklü miktarda borcu varmış. Ayıkmadan beni deli olarak görüyor. Bu borcu da bunun üstüne yıkalım diye. Neyse elektriği aldık, yukarıya çıkıyoruz. Dilekçeci diyor ki ne diyor? Bu diyor yukarıdaki deli deli diyor DEDAŞ'takilere. Bütün elektrik borcunun üstüne yık. Saniye Hanım'la biz duyuyoruz. Ondan sonra arkasına olaylar gitgide art. Sonra Afganlara, gençlere verdiler. Küçük çocuk satmaya başladılar. Adliyenin karşısında.